Bahar Candan podyumda.
Now you take her out in your fancy car and make out in the rain. And when she rings you up, she know where you are, but I know differently. Now she sings along when you play guitar, making brand new memories. Hope you treat her better than you treated me. I'm onto you, yeah, you. I'm not your number one. I saw you with her, kissing and having fun. If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you, yeah, you. Ciao, adios, I'm done, I'm done. Ciao, adios, I'm done. No, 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 no. Ciao, adios, I'm done, I'm done. If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Ben bugün benim arkadaşlarımın babalarının golf kulüpleri var. Golf kulübüne üye olmaya gidiyorum.
Peki, gel bakalım.
Hatta biz bunu bir sosyal etkinliğe dönüştürüyoruz ve Alara ve Lara Su da benimle birlikte geliyor.
Hı hı.
Biz üçümüz de golf kulübüne üye olacağız ve golf oynayacağız.
Oynayın valla. Gel Dilara.
Çok güzel gözüküyorsun öncelikle ama yakalarını tasmanın alt kısmına sokarsan daha güzel gözükecek. Bundan eminim. İçeride öyleydi, burada böyle değil. Onun dışında efendim?
Denemiştim. Denemiştim.
Evet denemiştin. İçeride öyleydi, burada böyle değil. İçerideyken daha güzeldi demek istiyorum ben sana.
Anladım.
Onun dışında golf oynamaya mı gidiyormuş?
Aklıma gelmişti yani.
Hı hı.
Uygun musun?
Hayır, kulübe üye olmaya gidiyor.
He, kulübe üye olmaya gidiyorsun. Güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Gamze.
Bugün bayağı bir uzun gözüküyorsun. Boyun uzamış, büyümüşsün.
Benim boyum zaten uzun ve ben zaten büyüğüm de.
Ay sen büyük değilsin bence.
Senden büyük olmamam büyük olmadığım anlamına gelmez.
Hayır, kesinlikle sen benden küçüksün ve küçük davranıyorsun zaten.
İzleyiciler 6 aylık falan olduğumu düşünebilirler. 19 yaşındayım. Yeterince büyük olduğumu düşünüyorum.
Hayır, öyle değil.
Hatta golf kulübüne de ebeveynsiz falan gidiyorum yani.
Sen öyle düşünebilirsin ama ben öyle düşünmüyorum.
En iyi arkadaşlarımla. Anladın mı?
Şu an ben yorum yapıyorum. Ben kesinlikle öyle düşünmüyorum.
Bilmem, ben de seninle diyaloğa giriyorum.
Ama bugün sadece
Monologdan çıktın. Bence bana cevap ver.
boyun uzamış ve büyümüş görünüyorsun. Ayakkabılarını beğendim. Yani bugün genel olarak büyümüş olduğun için herhalde seni...
Ya da istersen gerçekten de senin için ve birkaç kişi için daha bir sempozyum düzenleyelim. Siz benim ne kadar küçük ve olgun olmadığımı anlatan sıralı cümlelerinizi sıralayın falan.
Neyse, senin ne kadar büyük, ne kadar ya da küçük olduğunu bilen biliyor, gören görüyor zaten.
Ama ben orada olmamalıyım. Ben ne kadar büyük olduğumu biliyorum.
Bence bunu tartışmaya sokmayalım bile.
Az önce de kanıtladım.
Vefa.
İçeride senin krem rengi bir kombinin vardı. Onu çok beğenmiştim. Giymek istedim ama giymedim. Bilmiyorum. Nedenlerini bilmiyorum.
Ah, daha sonra giyerim.
Pantolonun güzel. Güzel durmuş sana. Ayakkabılarından pek emin değilim. Bence sade bir şey olsaydı daha güzel olurdu. Yakanı da açsaydın, o içerideki gibi açsaydın böyle o kalsaydı.
Podyum yürüyüşünde öyle yaptım.
Evet, çantan güzel. Ama sen bugün seni pek beğenemedim ya.
<laughs> Anladım.
Tuğçe.
Pantolonun ve gömleğin çok güzel duruyor. Yani bir golf kulübüne üye olurken gitmek için ayakkabıların biraz abartı kaçabilir ama çantan da güzel. Genel olarak güzel gözüküyorsun ama
Emin misin?
genel olarak güzel gözüküyorsun ama o ayakkabılarla golf kulübüne üye olmaya gidilir mi emin değilim.
Gidilebilir. Bana güvenebilirsin.
Gittin mi golf kulübüne?
Teşekkür ederim.
Gittim.
Böyle mi gittin?
Hayır.
Nasıl gittin?
Yani burası hem golf kulübü hem de burası kombinimiz aslında. Hepimizin öyle.
Ama hani bir yer, bir saniye ben konuşuyorum Gamzeciğim. Hani gittiysen ve biliyorsan
Nasıl gittim biliyor musunuz? Bu şey hep giydiğim markanın sweatshirtleri ve eteğiyle.
ayağında ne vardı?
Tüylü terliklerim.
Anladım. Emine.
Ben çok beğendim bugün seni Bahar. Gayet güzel görünüyorsun. Klas ve şık duruyorsun bence. Ama aynı fikirdeyim. Hani üye olmaya giderken sadece bir gündüz vakti atıyorum öyle bir ayakkabı fazla gelebilir. Ama onun dışında bence çantan, giydiğin bütün her şey gayet şık ve güzel.
Teşekkür ederim.
Merve son yorum.
Ben de beğendim bugün seni. Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hı hı.
Geçebilirsin.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
İyi. İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Bu çantayı çok sık kullanıyorsun.
Üçüncü kez.
Üçüncü kez. Sonuncu kez olsun.
Olsun.
Olsun. Yani üye olmaya böyle gidilebilir. Yani Bahar gerçi burası hariç her yere ayağındaki o tüylü terliklerle gidiyor. Kınamıza da geldi. Yine ayağında o tüylü terlikler vardı. İlginç bir insansın.
Terliklerimin bile fotoğrafını çektiler.
İlginç bir insansın.
Teşekkür ederim.
İltifat olarak söyledim zaten.
Biliyorum.
Tarz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Pantolonu beğendim, yakıştı sana. Gömlek de öyle. Evet, aynı Kemal gibi düşünüyorum. Çantayı çok sık sık takıyorsun aynı çantayı. Kombin güzel, kötü değil. Ama bugüne kadar her zaman omuza bir ceket atıyordun. Neden bugün atmadın?
Bugün kollarım vardı. Kollarımı göstermek istedim.
Her zaman, yani çoğu zaman da kolları var. Şimdi bu maskülen tarzını tamamlamak için mutlaka bir ceket almalısın. Yani omuzda atmalısın. Giymeyebilirsin. Sadece omuzda destek olarak ve o tarzını, akışını bozmamak için. O kısmı sadece sevmedim.
Bence de.
İyi görünüyorsun, kötü değilsin. Ceketi olmadığından dolayı tarz değilsin.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Ben pantolonunu çok sevdim. Bu tarz pantolonlar sana çok yakışıyor, sigaretler. Ayakkabılarınla burada kullandığın tasmayı birbirine çok yakıştırdım.
Hı hı.
Çantandan evet ben de sıkıldım. Başka bir çanta al artık kendine.
<chuckles> Golf kulübüne üye oluyorum.
Değil mi? Bir göstermen lazım ben geldim diye.
<chuckles>
İvan aslında haklı. Bir ceket alsan çok daha güçlü dururdu. Ama böyle kötü değilsin. Tarzsın diyorum.
Teşekkür ederim. Bay bay.
Ama artık kullanma yeter. Bunun altına çizme giyerek çok güzel bir şey yaptın. Yani bak bunu yayınlarsanız hepinizi gebertirim.